Bu giriş bu videonun 4000 beğeni alması için yapılmıştır. Normalde bir daha böyle bir giriş yapmayacaktım arkadaşlar. Ancak yemin ediyorum en ufak bir şekilde bu videonun 4000 beğeni hak ettiğini düşünmesem yapmazdım yani. Like'ınızı atın. Hepiniz hoş geldiniz ve iyi seyirler arkadaşlar. Daha iyisini görmediniz. Eğer bu paketten usta çıkmazsa twerk yapıyorum. Açtım. Gel. Geldin. Ne bu Sergi Roberto, nedir bu? Usta yine. Diğeri zaten direkt, o yüzden bence çıkar ya. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Çıksın Freuler de güzel olur abi. Ya abi inadına çıkmıyor. Yemin ediyorum inadına çıkmıyor ya. Ver işte Freuler ver, her zaman verirsin ya. Garanti oyuncu ve garanti usta olmayan bir paket açılıyor şu anda. Tıkladım, garanti oyuncu çıkacak ve garanti usta değil abi. %100 usta çıkmayacak buradan diye düşünerek açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Hep beraber göreceğiz şu anda. 3, 2, 1. Garanti Freuler paketinden garanti Freuler'i çıkardık. Tebrik ediyoruz kendimize. Bravo. En azından animasyondan. Freuler garanti de zaten. Değiliz, kayıtı açalım. Çünkü yargı gelecek. Yargı geliyor bu hesaba, yargı geliyor geliyor. Beceri geliştir. Hoet. Eğer bu paketten Hoet çıkarsa bir anda bu hesap garanti ustaya dönüyor. Allah rızası için 84 rating sadece. Lütfen Hoet gelsin. Allah rızası için Hoet gelsin şu paketten. Allah rızası için Hoet gelsin. Şimdi gelmez ya. Mount'un çıkması aslında inanılmaz şanslı bir şey oldu. Coins gelecek abi ya. Vallahi coins gelmedi. Lütfen Hoet gelmiş olsun. Lütfen Hoet gelmiş olsun abi. Bugün çok şanslıyız. Lütfen Hoet gelmiş olsun. Lütfen abi tümünü aç yazma. Lütfen tümünü aç yazma. Tümünü aç yazma işte, yazma ya. Yazma, gelmesin diye gelmiyor. Yazma artık. Yazma, yazıklar olsun sana ya. Arkadaşlar şu anda paketler yenilendi. Ve paketler yenilendiği ilk anda paket açılımımızı yapıyoruz. Ve amacımız tabii ki de arkadaşlar usta çıkarmak. Ama bana maksimum beceri geliştirisi şu an verirsen çok anlamsız olur EA Sports. Rica ediyorum, abuk subuk şeyler yapma. Haydi devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi devam ediyoruz UEFA Şampiyonlar Ligi'nden ve Alexander Sörloth'la çıkardık. Tabii çıkarttıklarımızı direkt koyacağız ama usta çıkartırsak önce direkt koyacağız. Aslında usta çıkana kadar çok daha acelesi yok. Haydi devam edelim. Bir paket daha geliyor. Bir paket daha geliyor. Bakalım ne çıkacak. En hızlı şekilde açmaya çalışıyoruz tabii ki. Şampiyonlar Ligi paketi Mahmut Davut geldi. Hemen bir tane daha açıyoruz. Bakalım buradan ne gelecek. Abi yine coins verdi. Gerçekten çok şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Usta vermeyecek misin? Bir tane usta istiyoruz senden. Haydi abi 4 paket daha var. Garanti oyuncudan usta çıkması için Şakir'i falan çıkması lazım şu an. Lütfen Şakir'i çıksın. Şakir abi ama beceriyi baş ver şimdi. Taremi ile Şakir'i çıkması lazım ilk kere üst üste. Coins mi verecek? Coins verdi. Bitti abi şu an, imkansız artık. Artık imkansız ama bakacağız. Artık imkansız ama bakacağız. Haydi bakalım abi. Yine coins verdi. Çok sağ ol abi. Şimdi Taremi ver bitsin abi bari. O zaman şimdi Taremi ver abi. Tamam, Taremi ver şimdi de. Evet, Taremi geldi arkadaşlar. Garanti oyuncu zaten. Bakalım kim gelecek? Bakalım kim gelecek ve Shaqiri geldi. Önce Shaqiri'yi hemen pazara koyalım. Bu hesapta bir paket daha açacağız şimdi arkadaşlar, çıkıp girip.
Arkadaşlar son paket ama tabii ki de muhtemelen coins geldi. Coins geldi. Gerçekten usta çıkartamadık ama bugün daha inanılmaz paketler vardı. Haydi bakalım 13 paket birden geliyor. Bakalım neler çıkacak, hep beraber göreceğiz. İlk paketi açıyoruz. Haydi bakalım, ilk paket garanti oyuncu Mahmut Davut. Hep Davut böyle geliyor. Her yere Davut çıkıyor zaten. Evet, tümünü aç yani coins gelmemiz çok doğal. Gelme ihtimali yoktu çünkü ama evet Taremi geldi. Evet, ikinci paketin Taremi gelmesi de güzel oldu. Hadi abi. Shaqiri de ver. Shaqiri de çıksa çok iyi ama beceri verecek gibime geliyor. Evet. Ya illa verecek abi. Şu beceri olayını çıkarsın abi. Ya coins ya oyuncu çıksın. Ya vallahi tilt oluyorum ya. Hadi Şampiyonlar Ligi. Oo! Garanti falan değildi lan. Sörloth'la Shaqiri çıkar mı? Sörloth'la Shaqiri çıkmaz tabii ki. Niye çıksın? Abi oh my god, neler oluyor bu arada? Bak ben biliyordum bu hesaba çıkacağını. Bu hesabı aslında ilk açacaktık arkadaşlar. Bir şeyler oldu, açamadık. Bakın neler oldu, görüyor musunuz? Bu hesabı aslında ilk açacaktık. İlk. Sevinemiyorum bile. O kadar sinirliyim ki şu anda çünkü normalde. Yani ya Shaqiri ya ustalardan birisi çıkacak. Bakalım kim çıkacak. Bir de Hermoso da çıkarsa yani gerçekten. Ama artık Shaqiri gelir diye düşünüyorum. Bakalım. Mendy filan gelsin bari. Ve Shaqiri geldi. Olsun abi. Shaqiri geldi. Fark etmez. 4 tane paket var. Belki bir şeyler çıkar diye açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Bakalım. Haydi devam ediyoruz. Şampiyonlar Ligi. Abi bir tane oyuncu verir mi ya? Bir de Mendy verse güzel olur. Hadi keşke animasyonlu playa çıksaydı bu arada ama 93 çıkardık. Bence gayet iyi. Yani yine 3 milyon falan ediyordu. En azından fiyatına bakıp pazara koyabileceğiz. Koyduğumuz fiyata da satacağım bu arada. Hadi ya, beceri verme artık. Oo! Lan ne oluyor? Abi 5 tane daha açıyorum bu arada. Açıyorum 5 tane daha. Şey çıkacak garanti ya. Açıyorum bak, kusura bakma. Açıyorum yani 5 tane daha. Açayım değil mi? Tek tek açıyorum. Aç de yaz çabuk Hasancan. Ya abi canım niye sağ olsun? Coins kasacağız. Mario Hermoso kaç para ediyor? Hermoso'yu da çıkartıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Haydi Hermoso'yu da çıkartıyoruz. Oğlum çok ilginç şeyler oldu. Hadi buradan çıksın, bir tane de açmam gerekmesin. Abi yıldız oyunları oynayıp mı çıkarsam acaba 1250 cevher yerine? Arkadaşlar bayağı bir sürdü. 5 dakika falan etkinlik oynamam sürdü ve 5 dakika gecikmeli ama 1250 cevher 5 dakikaya değer bence. 5 dakikaya 1250 cevher değer. Ve şimdi sizlerle beraber hızlı bir şekilde bayağı bir birikmiş cevherlerini harcadık kardeşimizin ama görmüş olduğunuz gibi garanti Hermoso'muzu alıyoruz. Ve sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi artık Hermoso'muz hayırlı uğurlu olsun. Animasyonu mu çıktı, animasyonsuz çıktı. Bakalım Hermoso ne kadar? Bu arada bütün paketleri, bütün oyuncuları çıkardık şu anda gerçekten. İlginç bir şekilde bütün oyuncuları çıkardık. Hermoso'ya bakıyoruz. 6 milyon yazıyor şu anda. Ve Hermoso'ya bakacağım. Toplam 10 milyonun üzerinde kasmış olacağız belki, bilmiyorum ama eğer kasabilirsek gerçekten güzel olur. Evet geldi. Geldi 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 geldi.
Hop paketlere geldik mi? Hop 250 binlikleri açıyoruz. Önce eski gibi sistem yanlış hata yapmıyoruz. Çünkü çıktı anda satabilmek için bayağı iyi bir taktik bu. Hemen bakalım elit çıkartabilecek miyiz? Tabii 1250'liği de açacağız ama öncesinde çabuk hızlı bir şekilde içerik güncelleştirmesini başlatma şimdi. Hızlı bir şekilde biz abi güzel. Oha elit geldi. Ronaldo çıktı lan. 250k paketten Ronaldo çıktı, ne oluyor? Ronaldo çıktı. Ronaldo çıktı, ne oluyor lan? Ne? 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 Ne oldu öyle? Abi koy Ronaldo'yu. Ronaldo oha 250k Ronaldo çıkardık. Bir de animeli çıksaydı. Çok ucuza koydum biliyorum ama abi öyle koyulur. Ne yapalım? Devam ediyoruz. Bir de Santrafor Ronaldo. Oh my god. Oh my god neler oldu? Satılsın diye koydum arkadaşlar. Kârı gömdük derken bir Ronaldo'da bir animasyonu ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Abi ne yaşıyoruz biz? Oğlum ne yaşıyoruz? What the fuck? Oğlum ne oluyor lan? Ronaldo yağmuru mu ne oluyor? Abi inşallah satılırlar. Ronaldo ne yapıyorsun? Gelme artık. Royce falan gelsin. Herkes çıkarmış olalım. Abi neler yaşadık? Abi 250k'lık paketlerden neler yardırdık? Neler oldu öyle? 2 tane Ronaldo, 2 tane. Bir 250'lik de gel. Of. Oh my god devam et. Abi bunu da açacağım. Bana ne, umurumda değil kim ne kadar koysun. Zarar ederim bir şey olmaz. 2 tane Ronaldo çıktı, ben zarar edeyim abi, umurumda değil ya. Kimseyi satamayayım, gram umurumda olmaz. Pasalik animasyonu Pasalik de geldi. Hepsini koyacağım pazara bu arada. Başka elit gelmedi. 2 Ronaldo geldi. Başka elit bile gelmedi abi. Müthiş bir paket açılımı. Çıkmıyor o kadar kolay bu arada. Gerçekten çıkmıyor o kadar kolay. Asla çıkmıyor hem de. Bu paketlerden. Abi şaka gibi, yemin ediyorum şaka gibi. Başka elit bile yok. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi maalesef kimse satılmadı. Yani o kadar çıkardık, o kadar koyduk yani hiçbirisi gerçekten satılmadı. Hani buraya da bakıyoruz. Ronaldo pazarda 3.9'a var, 4.100'e var. Hiç de yok yani gerçekten arkadaşlar. Maalesef kimse satılmadı. Maalesef kimse satılmadı arkadaşlar. 6 milyon 150 bin coinsimiz hayırlı uğurlu olsun. Diğerlerini satamamışız ama vallahi billahi gerçekten müthiş, mükemmel, harika, muazzam, müthiş bir şekilde coins kastık. Bunları bayağı fazladan koymuştum zaten, farkındayım ama arkadaşlar Ronaldo'ları da sattık. Kadromuzun da zaten bu halini biliyorsunuz. Gen yükseltme videosunu da izleyebilirsiniz. Bu paket açılımı mükemmeldi gerçekten. Özellikle Team of the Week, hani Team of the Week Ronaldo yardırdık. İki tane Ronaldo çıktı. Bu yılın en şanslı paket açılımı olabilir ya. 44 milyon coins oldu oğlum bir anda. Yargıda attık lan. Çünkü arkadaşlar garantisi boşa gidecek. Adamın garanti ustası var, boşa gidecek. 7 pakette 6, bir dakika, 1 2 3 4 7 pakette 5'ini çıkarmış. Lan bir Sergio Roberto çıksak direkt artı 93 çıkacak ha. Hadi lan ver bir Sergio Roberto. Verdin mi bir Sergio Roberto kankam? Coins verdi tabii ki de ve şimdi sırada ne var? Szczesny paketi açıyoruz. İnşallah animasyonlu çıkar. Çünkü bu paketten Szczesny çıkacak. Haydi bismillah. Arkadaşlar ben açıp gidiyorum bu paketi.
Boy, you know you need to come give me that dick. He wanna hit, The back 'cause I'm thick. I like to fuck on him when I get lit.
Sergi Roberto is coming mi yoksa Szczesny mi gelecek?
Yeah, tell me that pussy is shit. Wet ass pussy.
Chat'e de bakacağım. Chat lütfen doğru söyleyin.
Cherry, kiwi, real big titty, double. Now from the top, make it drop. That's some wet ass pussy. Now
Mount'a çok benziyor abi. Mount mu lan yoksa? Chat Mount mu çıktı? Abi Roberto mu görüyorum Mount mu?
Bust before I ever meet you. If it don't hang, then it can't bang. You can't hurt my feelings, If he fuck me.
Lan Szczesny çıkmış! Vallahi billahi Szczesny çıkmış lan! Lan Szczesny çıkmış lan! Lan Szczesny çıkmış! Szczesny paketi demiştim ama açtıktan sonra hiç demedim. Oh yes! Oğlum Szczesny değil. <laughs> Abi demek ki ben orada Szczesny'yi görmüşüm. Yanlış anlamışız. 5,5 milyon Szczesny. 5,5 milyon. Let's do it boys. Yes be. Çıktı Szczesny arkadaşlar. Yargıyı da attık. Bu arada benim bunu çıkardığım kardeşimin 2000 aboneden fazla YouTube kanalı varmış. O yüzden ben buna şöyle bir arkadaşlar abone olup bildirimleri açtım. Size de şöyle göstermek istedim kralım. Eğer bu video YouTube'a geldiyse burada görüyorsunuz. Hayırlı olsun kardeşim vallahi sana.